Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yine yakışıklılarla birlikteyiz. Biraz önce acayip şekilde dolu yağmur yağdı. Eğer burada olsaydınız <laughs> inanamazdınız. Şimdi dolu yağmur geçti arkasından. Gördüğünüz gibi güneş yüzünü bize gösterdi. Ben de bunu fırsat bilip hemen yakışıklıları bıraktım. Onlardan önce uçanlar çıkmıştı. Damızlıklar çıkmıştı. Sıra bunların. Yine burada bir gelişmeler oldu. Biraz yine çalıştım. Aslında burasını da ön taraftaki gibi şu karoserileri döşeyecektim ama maalesef yağmur dolu bugün izin <laughs> vermedi. Malzemeleri topladım. Şimdi de güneş çıktı artık. Ben de Almanca Lust diyorlar. <coughs> İsteğimi kaybettim. <coughs> Kuşları bıraktım. Biraz hem sizlerle hem onlarla vakit geçirelim. Öksürük bu arada benden <coughs> geçmedi. Biraz benden zor geçiyor. Bir tuttuğu zaman her yıl böyle oluyor arkadaşlar. Uzun süre gitmiyor. O yüzden devamlı videolarda öksürüyorum. Kusura bakmayın, özür dilerim. Bu Saraynalı ak kuyruğumuzda bir sorun var arkadaşlar. Çatıya çıktığı zaman bir daha aşağıya inmesi mümkün olmuyor. İnemiyor. İnerken çok zorluk çekiyor. Sanki yapışkan bir kuş gibi, taklatanlar gibi yere bir türlü inemiyor. Sadece kapının üzerine gelip oradan ye, direkt içeriye gidiyor. Evet, yine yakışıklar uçmak istiyorlar. Ama tehlikeli. Şu an her yerde yırtıcılar nöbet geziyorlar. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Belki şimdi şahit, şahit olacaksınız. Saraynalı yere inemiyor bir türlü. İnmek istiyor. Evet, dediğim gibi gördüğünüz gibi inmek istediği zaman hep kapının üzerine gidip oradan da içeriye gidiyor. Ben şu an çatıdan hiç daha yere indiğini görmedim. Eğer şu an inerse ilk defa birlikte şahit olacağız.
Bu arada Merdi ile Çaçırlı iyice işi bozdular. Merdi onu dişi zannediyor, yumurtaya <laughs> yavrulasın, e, yumurtlasın diye kovalıyor. Evet, bu kadar kötü havanın arkasından yakışıklılar biraz insana neşe veriyor. Kırmızı karanfilimiz de o uçtuğu günden beri bir daha çatıya çıkmadı galiba. Bir kere mi çıktı galiba ne? İspir de aynı şekilde dündü galiba. <clears throat> Yine bir kalktı. Birkaç tur atıp geldi. Şöyle biraz yakınlaşalım. Gel, gel, gel. Görüyorsunuz, Saraynalı aç ama bir türlü yere inemiyor. Tuhaf bir şey. Bak, gördünüz mü? Abiler, ustalar. Direkt içeriye indi. Yere hiç inmedi. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. <laughs> Nasıl koşarak geliyorlar. <laughs> Hay Allah'ınıza kurban sizin. Acıktınız mı? Bugün çok mu acıktınız? Evet, yavaş yavaş e, bu yakışıkları uçmaları için hazırlıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi aynalı yine yukarıya çıktı. Yere inemiyor bir türlü. Tuhaf bir şey ya. Kışın olduğu gibi çok yem vermiyorum. Ve <clears throat> yemlerini artık uçsunlar, formlarını bulsunlar, çok yağlanmasınlar diye akşamdan akşama, sabahları çok az bir şey, akşamları veriyorum. Ve ağırlıkla ağdarı veriyorum. Kilo yapmasın diye. Uçtukları zaman zaten her gün aynı saatte yemeyecekler. Çünkü karnı tok olan kuş uçamaz. Uçarsa da bir daha indiremeyiz. Zor gelirler.
Gelin bakayım hadi. Gelin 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 babanın yanına gelin hadi. Gel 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 gel. Evet. Birisi bana sorarsa mutluluğu tarif eder misin? İşte arkadaşlar mutluluk şu an gözünüzün önünde. Mutluluğun tablosu bu. Bizi de sadece kuş sevdalıları anlar. Kuşla alakası olmayan insanlar deli olduğumuzu düşünebilir. Bence mutluluğun en güzel tablosu bu. Gel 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 gel. Siz ne dersiniz? Katılıyor musunuz? Mutluluğun tablosunu. Gel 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 gel. Üç silahşörler bir arada. Üç kara nakışlı. <clears throat> Bu arada sarı nakışlıya bugün takım takmak istedim. Maalesef elimdeki hiçbir takım maşallah uymadı. Ayağı büyük. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Saraynalı. Bir yapışkan gibi inemiyor arkadaşlar. Çok tuhaf bir şey ya. Bir kuş yere inemez mi? İlk defa böyle bir kuşla karşılaşıyorum. Yapışkan değil, bir şey değil. Bende taklatan kuşlar var. Uçanların içinde biliyorsunuz iki tane perçemli. Onlar bile alıştılar. Sorun olmadan iniyorlar. Çok zor bir şey sanki ya. iki metre çatıdan aşağı inemiyor. Bütün kuşlar inip çıkıyor. Saraynalı bir türlü inemiyor.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel buraya Lidilvan. Gel benim oğlum. Kara müsaitim. Canım benim. Dikkat et maşallah maşallah. Oğlum gözümüzdeydi ya. Gözümdeydi galiba. Git su iç hadi. Boğazına takıldı. Maşallah. Subhanallah. Allah'ım esirge ya Rabbi. Gözüm mü değdi? Ne oldu arkadaşlar? Görüyorsunuz nazar değiyor demek ki. Çok sevsek de içimizde ne kadar da gelse hayvanın boğazına takıldı ya. Gel gel gel. Evet arkadaşlar. Abiler, dostlar. Videoyu durdurmak zorunda kaldım. Ee, Lidilvan'ın boğazına yem tıkanmıştı. Çok şükür su içti, geçti. Bu arkadaşlar Danimark değil, İsrail'de de değil. Bunun Almanya'da değişik bir ismi var. Türkiye'de bu kuş yoktur. Ee, Polonya kuşu ve bu renkte kuyruğu beyaz olan çok nadir bulunur. Kuyruğunda bir iki lekesi var ama olsun. Sarı pardon, saraynalımız hala yukarıda, bir türlü inemiyor. <coughs> Sarı çarçırlı ne güzel uçuyordu. Bu çanakçılığa başladıktan sonra uçmaz oldu. Aslında uçsaydı Merdi onun arkasında uçardı diye. Gördüğünüz gibi Saraynalı bu arada yine denedi. Yine inemedi aşağıya. Evet, ne diyordum? Sarı çarçırlı uçmuyor. Merdi de arkasında uçar diye düşündüm ama Merdi çarçırlıyı bozdu. O da uçmuyor. Bu çanakçılık bayağı bir sorun ya. Gel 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 gel.
Gel, gel, gel. Böyle bugün bayağı bir yakın çekim oldu. Yakından kuşlar daha güzel görünüyor. Umarım siz de keyifli izlersiniz. Neşesini en az benim kadar alırsınız. Rabbim inşallah havaları düzeltir. Havalar ısınır da kemiklerimiz ısınır. Güvercinler de neşelenir. Onları uçurabiliriz inşallah. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Saraynalı inemiyor arkadaşlar. İnmek istiyor, inemiyor. Sanki bir yapışkan ya. Tuhaf bir şey. Böyle kuş hiç görmedim. Vallahi yorumlarda siz de fikrinizi belirtirseniz memnun olurum. Ben böyle bir kuşa hiç şahit olmadım. Evet, güneş de gitti. İnanın öyle soğuk ki soğuğu kemiklerimde hissediyorum. <coughs> Bu arada <coughs> inşallah Ramazanınız iyi geçiyordur. <coughs> Üçüncü gün Ramazan'ın Almanya'da henüz serin, biz pek hissedemiyoruz. Evet. Macarımızın çok şükür ayağı bugün daha iyi. Gel, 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 gel. Bakın arkadaşlar, aynalı o kadar aç ki inmek istiyor ama inemiyor. Bekliyor ki yemi içeriye atayım. İçeriye girdiklerinde içeriye insin. Ya böyle bir şey gerçekten hiç ne gördüm ne duydum ya. Hani yapışkanlarda, takladan taklacı kuşlarda oluyor, yere inmek güç oluyor ama normal bir filo kuşunda da böyle bir şeye hiç şahit olmadım.
Evet. <clears throat> Abiler, büyük ustalar, arkadaşlar, dostlar, tekrar kanalımıza yeni gelen arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Hepinizin Ramazanı mübarek olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Videolarımızı izleyip lütfen geçmeyin. Abone olmayı unutmayın. Abone olan ustalar, arkadaşlar bildirimleri açın lütfen. Günden güne sizlerin sayesinde hep birlikte büyüyoruz. Hava çok soğudu arkadaşlar. <laughs> Abiler inan kemiklerime kadar üşüyorum. Videoyu burada <clears throat> sonlandırmak zorundayım. Ee, güvercinleri içeriye alacağım, yemleyeceğim. Artık dinlensinler biraz. Evet, gördüğünüz gibi Saraynalı direkt içeriye girdi. Hala içeriye girmekten başka bir şey yapamıyor. Yere inemiyor. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Allah'ım tuttuğumuz oruçlarımızı kabul etsin inşallah. Bir başka videoda görüşmek üzere.